Çerkez, Slav gibi etnik temelde bir ırka veya milliyete, Afrikalı, Tunuslu, Faslı gibi coğrafi temelde bir ülke veya bölgeye, sarraf, eczacı, çevirmen gibi bir mesleğe, Eş'ari gibi itikadi, Hanbeli gibi fıkhi ve mezhepsel bir oluşuma, Bolşevik gibi siyasi bir fırkaya aidiyet ve mensubiyet bildiren ya da Firavun, Nemrut, Kayser, Kisra gibi bir unvan, makam ve lakap ifade eden epeyce bir müfret sözcüğün çoğul formu muhtemelen pek dikkat etmediğiniz bir çoğul kalıbında gelir arkadaşlar.
Fe'alile.
Kalıbında. Veznin okunuşunu yani
Fe'aliletun.
kalıbını akılda kolay tutmanız için size bu vezinden gayet iyi bildiğiniz bir sözcüğü hatırlatacağım. Ya da şöyle sorayım. Arapça melek anlamındaki sözcüğün çoğulu nedir arkadaşlar? El cevap ya da full hareke okursam,
Melaike. Melaiketun.
işte arkadaşlar fealile kalıbı en mübarek örneğinin melekler anlamındaki sözcüğünde temsil edildiği çok fonksiyonel bir çoğul kalıbıdır.
Melaike.
Bir başka ifadeyle hangi sözcük karşınıza çıkarsa ki tınısı bu melaike şeklindedir, hemen hükmü verin. O sözcük kesin fealile vezninde olup ya bir dini, fıkhi, itikadi bir mezhep ya da oluşuma ait bir sözcüğün çoğuludur, ya bir etnik grubun veya bir mesleğin veyahut da profesör ya da doktor gibi bir ünvanın. Günlük dilde karşınıza en çok çıkabileceğini düşündüğüm kategoriden mesleklerden başlamak mantıklı olacaktır. Mesleklerin şahı olan kuyumculukla iştigal eden kişinin Arapçası
Sayrafiyun.
ya da kısaca bunun çoğulu
Sayrafi. Sayarifetun.
ya da kısaca
Sayarife.
eczacılıkla uğraşan eczacı anlamındaki sözcük ise
Saydeliyun.
ya da kısaca bunun çoğulu
Saydeli. Sayadiletun.
ya da kısaca
Sayadile.
komisyoncu anlamında Türkçe'ye geçmiş olan sözcüğü de duymuş olmalısınız.
Simsar.
Onun da çoğulu yine fealile vezninden gelir.
Semasiratun.
Ya da kısaca
Semasira.
şeklinde. Bir kodamanın malikanesinde cümle işleri çekip çeviren kahyayı tanımlayan bir sözcük de anlam kaymasına uğrayarak Türkçe'ye geçmiş görünüyor.
Kahraman.
Ya da denilen bu sözcük ki tuzak kelimeler serimizde onu müstakillen ele almıştık hatırlayın.
Kuhruman. Fealile.
Vezninde şu şekilde çoğul yapılır.
Kaharime.
Sıradaki sözcüğün çoğulunu da size yaptıralım. Türkçemize de geçmiş olan Arapça
Tercüman.
ya da sözcüğünün çoğulunu feal ile vezninden nasıl getirirsiniz?
Turcüman.
Gayet tabii
Teracimetun.
ya da kısaca
Teracime.
şeklinde. Sanırım veznin tınısına iyice alıştık arkadaşlar. Sırayla bir daha üstünden geçelim. Bakalım hepsi gerçekten kalıbındaki şeklinde mi okunuyormuş?
Fe'alile. Melaike.
Yalnız sondaki yuvarlak T'lere hareke vermeden okuyacağım.
Sayarife.
Kuyumcular,
Sayadile.
eczacılar,
Semasira.
simsarlar, komisyoncular,
Kaharime.
kahyalar, malikanenin her işini çeviren kahramanlar ve son olarak
Teracime.
tercümanlar, çevirmenler. Kalıp ile örnekler arasındaki şekilsel ve tınısal uyuma bir göz atalım. Bu çoğul kalıbına giren sözcüklerde asli harfleri bulmak için zait harfleri atmak yeterli. Bir kere bu kalıpta sondaki yuvarlak T harfleri zait arkadaşlar. Onları bir işaretleyelim. İkinci olarak şu elifler de zait, yani müfrede ekleme yapılan harfler. Onları da dışarıda tutunca zaten kök ismin 4 temel harfi kalıyor geriye. Bir çek edelim. Kuyumcununki,
Sayrf.
eczacınınki,
Saydl.
simsarınki,
Smsr.
kahyanınki,
KHRM.
tercümanınki.
TRCM.
Bu şekilde bu vezinde gelen kırık bir çoğulun müfredi hakkında bir fikriniz yoksa iki zait harfi yani elif ile yuvarlak t'yi attığınızda geriye kalan harflerden sözcüğün müfredini tahmin etmenin mümkün olabileceğini sakın unutmayın. Hemen bir örnek yapıverelim. Mesela metinde karşınıza şöyle bir kelime çıktı. Hemen şu 3. sıradaki eliften ve sondaki yuvarlak t'den hareketle bu kelimenin vezninden bir sözcük olduğuna intikal edin ve
Fe'alile. Melaiketun.
şeklinde okuyun.
Karasınetun.
Ya da vakıflı okursam,
Karasine.
anlamı tahmin için de şu zait harfleri attıktan sonra geriye kalan kök harflere bir bakalım. K, R, S, N. Bu harflerden bir tek sözcük türer. Korsan. Demek ki D korsanlar demekmiş.
Karasine.
Korsanlık meslek midir bilmem ama vezninden mesleklere ilişkin 3 aşina örneğimiz daha var arkadaşlar.
Fe'alile.
Ancak beyin jimnastiği olması açısından bu defa ben size kelimenin çoğulunu vereceğim, tekilini siz söyleyeceksiniz.
Beyatira.
Veya uzun okuyuşla
Beyatıratun.
hangi kelimenin çoğulu desem cevabınız ne olur?
Bravo! Elbette
بيطار.
olacaktı. Bildiğimiz baytar sözcüğü. Peki bir meslek erbabı olarak
دكاترة.
o hangi kelimenin çoğulu olabilir? Aferin, tabii ki yani doktor kelimesinin çoğulu.
دكتور.
O halde şu
أساتذة.
kelimesinin tekilini de pekala çıkarabilirsiniz. Sahi bu kelime hangi kelimenin çoğuluydu arkadaşlar? Bittabi
أستاذ.
kelimesinin çoğuluydu. Genel olarak hoca ya da üniversitede akademik bir ünvan olarak da kullanılan profesör anlamındaki kelimeydi bu. Çok yaygın olarak bu kalıbının etnik aidiyet, milliyet, sülale ve bir coğrafyaya mensubiyet bildirdiğinden az önce söz etmiştik.
فعاللة.
O halde şu sıradaki örnekleri dikkatle irdeleyin. Yine sondaki yuvarlak t'leri telaffuz etmeyeceğim. Vakıflı okuyacağım.
أفارقة.
Afrikalılar, Afrika halkları.
برابرة.
Berberiler, Berberi ırkı.
غساسنة.
Gassaniler,
مناذرة.
Münziriler,
يمانية.
Yemenliler,
مشارقة.
Maşrikliler, Meşrik bölgesinden olanlar,
مغاربة.
Faslılar,
توانس.
Tunuslular,
سلاجقة.
Selçuklular,
تراكمة.
Türkmenler,
حماصنة.
Hımslılar, Humus kentinden olanlar,
شناقطة.
Şenkitiler yani Moritanyalılar,
برامكة.
Bermekiler, Bermeki hanedanı,
مهالب.
Mühellebiler, Mühellebi hanedanı,
صقالب.
Slavlar ve son olarak
حضارمة.
Hadramevtliler. Vezin ile çoğulluk arasında yeterince ilişki kurabildik, değil mi arkadaşlar? Bu sayfada gördüğünüz kırık çoğulları seri biçimde bir kez daha okuyacağım. Bu defa anlamlarını siz tahmin etmeye çalışacaksınız. Takılırsanız geriden bir kontrol edersiniz. Haydi bakalım.
أفارقة. برابرة. غساسنة. مناذرة. يمانية. مشارقة. مغاربة. توانس.
سلاجقة، تراكمة، حماصنة، شناقطة، برامكة، مهالبة، صقالبة، حضارمة.
Şimdi size bir soru. Bir gün bir kitapta karşınıza şöyle bir kelime çıksa nasıl okursunuz? Tek okuma biçimi söz konusudur ve bu noktada yine yardımımıza melekler koşacaktır. Melaike gibi okumayı deneyin.
ملائكة،
Ta, ra, vi, de, tun.
طراودة،
Ya da melaike gibi kısa okuyuşla
طراودة،
artık anlamını tahmin edebilirsiniz. Ama ben yine de bir ipucu vereceğim. Daha doğrusu şu kitap adındaki
حصان طراودة،
terkibinden hareketle tahmin etmenizi isteyeceğim. Bulabildiniz mi? Bulanlar yorumlarda mutlaka belirtsin arkadaşlar. Şimdi de sırada çoğulu fealiletun vezninde gelen ve belirli bir unvan, lakap veya makam bildiren sözcükler var arkadaşlar. Birçoğunun müfredini bildiğiniz bu sözcüklerin çoğullarıyla tanışma zamanı geldi. Vakti zamanında Mısır'da hüküm sürmüş kudretli yöneticilere Firavun dendiğini biliyoruz. Kur'an'da da yer alan bu kelimesinin çoğul formu konumuz olan fealile vezninde gelir arkadaşlar.
فرعون، فراعنة،
Şeklinde. Firavunlar melaike gibi insanlar hiç değildi ama vezinsel okunuşları melaike gibi
فراعنة،
şeklinde. Musa peygamberin başı Firavun'la beladaydı. İbrahim peygamberin başı ise Nemrut'la.
نمرود، فرعون،
Tıpkı gibi tenvinsiz yazılan bir isim. Onun çoğulu da fealile kalıbından
نماردة،
şeklinde gelir. Özellikle Doğu Roma yani Bizans İmparatoru anlamında kullanılan Sezar ünvanının Arapçalaşmış şekli olan yani Kayser kelimesinin çoğulu da bu vezinden gelir desem bu çoğulu tahmin edebilir misiniz?
قيصر،
Bravo!
قياصرة،
Klasik çağlarda Yemen'de hüküm süren şahsiyetlere, Yemen hükümdarlarına denildiğini biliyoruz.
تبع،
Bunun çoğulu da
تبابعة،
şeklinde gelecektir. Genel olarak imparator anlamında kullanılan sözcüğünün çoğulu
إمبراطور، أباطرة.
biçiminde gelir. Bu örnek bazı uzunca kelimelerin bu vezne girerken kimi harflerini kaybettiğinin de en güzel kanıtı. Bu örnekte mim harfi kaybolmuş mesela. Bir de tersinden bir örnek yapalım. Persler döneminde eski İran'da hükümran olan idareciler için çoğul formda şöyle bir sözcük kullanılırdı. Bunu nasıl okumalıyız?
Hmm?
Bravo, elbette
أكاسرة.
şeklinde. O zaman bir genel kültür sorusu size. Kadim Fars tarihinde ülkeyi yöneten bu hükümdara ne denirdi? Bir başka ifadeyle bu çoğul sözcüğün tekil formu nedir? Tahmin ettiniz sanırım. O sözcük Kisra olacaktı. Arapçası da şöyle.
كسرى.
Türkçe'ye Farslar üzerinden geçen Hüsrev sözcüğünün de atasıdır bu kelime.
Wow.
Şu halde bu derste fe'alile kalıbında türeyen çoğullara ilişkin 6 hükümdar unvanı tanıdık. Haritada sırayla gösterelim. Mısır'da hüküm süren yöneticilerin unvanı firavunlar anlamında,
فراعنة.
Irak'ta Babilyon civarında hüküm sürdüğü düşünülen efsanevi kral Nemrud'un bir unvan ve lakap halini de alan adının çoğulu Nemrutlar anlamında,
نماردة.
Doğu Roma İmparatorluğu'nun kudretli yöneticileri için kullanılan Sezar unvanının Müslüman kaynaklardaki çoğulu Kayserler için,
قياصرة.
İran topraklarında hüküm süren Persli hükümdarların unvanı Kisralar için,
أكاسرة.
Güneyde Yemen illerinde hüküm süren yöneticiler yani Tübbalar
تبابعة.
ve son olarak dünyanın her yerinde mesela Doğu'da, Çin'de hüküm süren kudretli yöneticiler için imparatorlar anlamında kullanılan kelime,
أباطرة.
Hristiyanlıkla ilgili birkaç dini makama ait ünvan sahibini tanımlayan sözcüğün çoğul formlarının bu kalıbında gelişi de hayli ilginç arkadaşlar.
فعاللة.
Piskopos anlamındaki sözcüğünün çoğulu
أسقف. أساقفة.
şeklinde gelir mesela. Patrik diye bildiğimiz sözcüğünün çoğulu
بطريق. بطارقة.
Papa'dan sonraki en yüksek ruhban sınıfı üyesi olan ve Papa'yı seçme imtiyazına sahip bulunan kardinal ki Arapçası
كاردينال.
sözcüğünün çoğulu da bu vezindendir.
كرادلة.
Kardinaller, rahip veya papaz anlamında kullanılan son bir sözcük kaldı ve çok önemli. Müfredi
قصيص.
şeklinde gelen bu sözcüğün çoğulu da
قساوسة.
şeklinde gelecektir arkadaşlar. Hristiyanlıkla ilgili bu dört terimi bir kez daha okuyalım arkadaşlar. Uskuf, piskopos,
أساقفة.
piskoposlar, batrik, patrik,
بطارقة.
patrikler, kıssis, papaz, rahip,
قساوسة.
papazlar, kardinal, kardinal,
كرادلة.
kardinaller.
Tarihte yaşamış bir dizi dini ya da siyasi oluşuma, hizip, fırka veya cemaate işaret eden sözcüğün çoğul formu da yine vezninde gelir arkadaşlar.
فعاللة.
Bir kısmına aşina olduğunuzu düşündüğüm şu sözcüklere bakın. Sünni karakterdeki itikadi bir inanç topluluğuna işaret eden Eş'ariler anlamında kullanılan sözcük,
أشاعرة.
bu sözcük Eş'ariyyun kelimesinin çoğulu. Yine kaynaklarımızda ameli mezheplerimizden Hanbeliye'yi ifade eden terimse Hanbeliler anlamında kullanılan
حنابلة.
bu sözcükte Hanbeliyun kelimesinin çoğulu. Birkaç tane de Fırak-ı Dalleden örnek verelim. Tarihte Ezrakiler olarak bilinen bir harici fırkanın Arapçası,
أزارقة.
bunun müfredi de Ezraki. Batıniye'nin bir kolu olan Karmatiler için tarih kitaplarımızda yer alan sözcük,
قرامطة.
o da Karmatiyyun kelimesinin çoğulu. Bu son düzlükte itikadi veya ameli, hak veya batıl birkaç mezhep ve fırka adı görmüş olduk. Eşâira ve Hanabile gibi hak mezheplerle Ezarika ve Karamita gibi batıl fırkalar. Bir de bu fırkalarla, daha doğrusu Allah'la kitapla hiç alakası olmayan ateistler ve zındıklar var. O zümrede keza kalıbında türer.
فعاللة.
Tekili olan o sözcüğün çoğul formu ne olabilir arkadaşlar?
زنديق.
Bravo! Elbette
زنادقة.
ya da kısaca
زنادقة.
olacaktı. Bilhassa Lübnan'da yoğun olarak yaşayan bir etno-dini topluluk olan Marunilerin Arapçası da bu vezindendir.
موارنة.
Böyle bir kelimeye şöyle bir kitabın adında rastlamanız olası. Artık bu kelimeyi
الموارنة.
Maruniler şeklinde okuyup anlamanız işten bile değil. Kadim İran tarihine ait 3 terime işaret etmeden de geçmeyelim arkadaşlar. Bunlardan ilki, Sasanilerin hüküm sürdüğü topraklarda ve devirde idari mali sınıfa mensup seçkin kimseleri tanımlayan
دهقان.
veya
دهقان.
kelimesi. Bizdeki toprak sahibi ileri gelen zevata tekabül ediyor. Bir manada zengin köy ağası, köylü aristokrat demek. Bunun çoğulu da
دهاقنة.
şeklindedir. Yine İran'da Sasaniler döneminde valiler, İslami dönemde yüksek dereceli mahalli memurlar için
مرزبان.
sözcüğü kullanılır ki bunun çoğulu da
مرازبة.
şeklinde gelir. Üçüncü terim ise Fars dilinde başkadı veya müftü anlamına gelip de Arapçaya diye geçen bir sözcük.
موبذ.
Bunun çoğulu da haliyle
موابذ.
şeklinde gelir. Satranç oyununda paytak paytak hareketiyle dikkat çeken piyon karakterinin adı
بيدق.
Bunun çoğulunu size bırakayım. Sahi beydak kelimesini fe'alile vezninde nasıl çoğul yaparsınız? Helal
بيادقة.
ya da kısa okuyuşla
بيادقة
şeklinde. Arapçada sevaun eşit, denk demek. Hazreti Peygamber'in bir hadisinde tüm insanların eşit olduğu anlatılırken bu kelimenin çoğulundan yararlanılmıştır. Nedir o kelime? Bravo! Tabii ki
سواسية.
insanların bir tarağın dişleri gibi eşit olduğunu söyleyen o hadiste şöyleydi.
الناس سواسية كأسنان المشط.
İnsanlar tarağın dişleri gibi
سواسية.
eşittirler. Yine sağlamasını yaparsak
سواسية.
okunuşu
ملائكة.
gibi bir sözcük. Arapça cehbez veya cihbiz sözcüğü ise bir şeyin kötüsünü iyisinden ayırt eden, temyiz kabiliyeti yüksek adam, bir meselede mütehassıs kişi, uzman demek. Bunun cemi formu da evet söyleyin
جهابذة.
şeklinde gelecek. Bu kelime ile ilgili medyada karşılaşabileceğiniz cinsten birkaç kullanıma bakalım.
جهابذة الفكر الإسلامي.
İslam düşüncesi sahasındaki uzmanlar, derin bilgi sahipleri,
جهابذة حقوق الإنسان.
İnsan hakları konusunda sözüne itibar edilir kimseler, ilim adamları ve üçüncü bir örnek,
جهابذة الاقتصاد.
ekonomiden anlayanlar, ekonominin mütehassısları. Günümüz Müslümanları İslam hilafetinin tarihte sahip olduğu en geniş coğrafyayı anlatmak için birbirinden uzak iki noktayı, şunun ile şunu baz alarak ilginç bir deyim türetmişlerdir.
من غانا إلى فرغانا.
Çünkü bu iki noktadan biri Afrika'nın batısında yer alan Gana ülkesidir. Doğuya uzanan ta şuradaki uç nokta ise Fergana Vadisi'ni de içine alan Fergana'dır. Dolayısıyla deyimimiz
من غانا إلى فرغانا.
Gana'dan tut ta Fergana'ya kadar anlamına gelmektedir. Peki ben bunu size niye anlattım? Çünkü bu yer ismi Fergana'ya nispetle Ferganalı demek için oluşturulan
فرغاني.
kelimesinin çoğulu da karşınıza
فعاللة.
vezninde çıkacaktır arkadaşlar.
فراغنة.
Fergana diyarından insanlar Ferganalılar demektir. En eski Arap kabilesi olduğu kabul edilen yarı efsanevi göçebe topluluk Amalika'yı illaki duymuşsunuzdur. İslam tarihi kaynaklarında da kendisinden söz edilen bu kavmin adı olan
عمالقة.
da aslında fe'alile vezninde bir çoğuldan ibaret.
Devasa cüsseli oldukları kaydedilen bu kavme mensup tekil kişi
عملاق.
adını alır. Araplar bugün bu sözcüğü hem hikayelerde efsanevi anlamda dev manasında hem de devasa şahsiyet, büyük kişilik örneklerinde olduğu gibi mecazi bağlamda da bolca kullanır. Mesela Kur'an tilavetinin dev şahsiyetleri anlamındaki bir başlıkta karşınıza çıkabilir bu sözcük.
عمالقة قراء مصر.
Mısır karilerinin devleri diye çevrilecektir o yüzden. Amalika deyince dev şahsiyetleri anladık ya arkadaşlar mecazi anlamda. Mesela Almanya'nın veya dünyanın devleri manasında. İşte buna benzer bir kelime daha var ve o da dahi ve deha şahsiyetler manasında kullanılıyor. Müfredi olan bu sözcük
عبقري. عباقرة.
Abakiratul alem dediğimizde de bundan anlaşılması gereken o zaman dünyanın deha şahsiyetleri. Şu halde bu amalika ve abakira terimleri mecazi manada dev şahsiyetler anlamında birbirinin yerine kullanılabilen iki kavram. O nedenle dünyanın en meşhur karilerine Amalika'da denmiştir, en dahi tilavetçilerine Abakira'da denmiştir. Şöyle bu dersi 90 saniye içinde hızlıca özetlersem, fe'alile kalıbı ki Türkçemizde en mübarek örneği melaike sözcüğüdür. O nedenle de melaike vezni diye adlandırıyorum ben onu. İşte bu kalıpta gelen kırık çoğulların genel özellikleri şöyle arkadaşlar. Bunların bir bölümü sonu elif nun ile biten müfret isimlerin çoğuludur.
قرصان.
Korsan kelimesinin çoğulu,
قراصنة. ترجمان.
tercüman kelimesinin çoğulu,
تراجمة. قبطان.
kaptan kelimesinin çoğulu ve yine kaptan anlamındaki bir diğer alternatif olan kelimesinin çoğulu
قباطنة. ربان. ربابنة.
gibi. Yine bu vezindeki çoğulların bir kısmı şeddeli y ile sonlanan ismi mensup yapısındaki bir sözcüğün çoğul formudur ve genellikle bir kavmin veya ırkın ya da bölge insanının çoğullaştırılmasında kullanılır.
جركسي.
Çerkes kelimesinin çoğulu
جراكزة.
ve Kıbrıslı kelimesinin çoğulu
قبرصي. قبارصة.
Kıbrıslılar, Kıbrıs'ta yaşayanlar örneğinde olduğu gibi. Bir bölümü ise uzunca bir ibarenin isim halini almış yapının çoğullaştırılmasında görülür.
حضر موت.
Ölüm geldi cümlesinden türetilen
حضر موتي.
Hadramevtli ismi mensubunun çoğulunun şeklinde yapılması gibi.
حضارمة.
Bir kısmı ise isim tamlamalarının çoğuludur. Abdullah isminin Abdullahlar anlamında biçimine dönüşmesi gibi.
عبادلة.
Yeri gelmişken İslam kültüründe dört ayrı Abdullah için kullanılan Abadile-i Erbaa ile kimlerin kastedildiğini de bir zahmet araştırıverin.
Ve son bir saplama. Çağdaş dilciler modern bazı isimlerin çoğul yapılmasında da bu kalıbı işletmiş görünüyor arkadaşlar. Çünkü profesör, profesör kelimesini, Bolşevik kelimesinin çoğulunu da Bolşevikler anlamında şeklinde kendi kalıplarına uyduruvermiş Araplar.
برافسة. بلاشفة.
Velhasıl arkadaşlar, klasik ve modern Arapçada çok önemli bir çoğul kalıbına işaret ediyor kalıbı.
فعاللة.
Eğer bu derste anlatılanları iyice kavradıysanız,
دولة الأدارسة في المغرب.
başlığını taşıyan bir kitabın adındaki şu
أدارسة.
sözcüğünün ne anlam ifade ettiğini, en azından bir kavim veya topluluk adı olduğunu kestirebilirsiniz. Bir tahmini olanlar yorumlarda bunu lütfen paylaşsın. Yeni bir kalıpta buluşalım derim. Hoşça kalın.